Herkese merhabalar. Beşerden İnsana kanalında bugün ezanların psikolojimiz üzerindeki etkilerini ve aslında ezanların her birinin, her bir vaktin birbirinden farklı olduğunu fark etmemizi sağlayacak. Ve ezanların aslında Türk müziği makamlarında okunduğunu ve bunların farklılıklarını, ne olduğunu ve nelere iyi geldiğini anlatıyor olacağız. Hepinize yeniden merhabalar. Çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Hepinizden Allah razı olsun. Abone olursanız çok sevinirim. Abone olanlardan, yorum yapanlardan, hepinizden Allah razı olsun diyorum. Ve sabah ezanıyla başlıyorum. Sabah ezanı sabah makamıyla okunuyor. Sabah namazı için okunan o muhteşem çağrı. Sabah makamı aslında kişiye cesaret, kuvvet, rahatlık ve huzur veren bir makam. Ve seher vaktinde tabii ki çok daha etkili oluyor. Sabah makamı şarkılarda da genel olarak aslında hüznü temsil ediyor. İşte sabah makamıyla okunan sabah ezanı, o bedenler sımsıcak yataktayken namaz uykudan hayırlıdır uyarısıyla seher vaktinin o iç huzurunu kazanmak için muhteşem bir namaza yönelme çağrısı şeklinde karşımıza çıkıyor. Öğlen namazına gelince ise rast makamında okunuyor öğle namazı. Gündüz ve özellikle salı günleri etkisi daha fazla. İşaret ettiğini, onu uyandırdığını, aktive ettiğini bir başka videoda anlatıyor olurum. Pardon, öğle ezanı rast makamında okunuyor. Soğuk organlar için etkili oluyor. Yani bu soğuk organlar nelerdir? İşte kemiklerimiz, beyin, yağlar üzerinde çok etkiliymiş ve fazla uyumayı engelliyormuş aslında rast makamı, o öğle namazı çağrısı olan öğle ezanı Fazla uyumamızı engelliyormuş. Düşük nabzın yükselmesine yardımcı oluyor ve özellikle de akıl hastalıklarına iyi geldiği söyleniyor. Psikolojik açıdan da gönül rahatlığı, neşe, iç huzuru ve rahatlık veriyor. Başa, göze, özellikle kaslara çok tesirlidir. Ve bu öğle ezanlarının okunduğu rast makamı çok eski makamlardandır. Farsça rast, doğru, dosdoğru, sağ ve gerçek anlamına geliyor. İkindi namazı için ise ikindi ezanları Hicaz makamında okunuyor. Sıcak özellik gösteren bir makamdır bu. Kuru, soğuk nedenli hastalıklar için de bu Hicaz makamı çok faydalı, tesirli bir etki gösteriyor. Kemiklere, beyne, çocuk hastalıklarına tedavi edici etkisi de söz konusu. Ve psikolojik olarak da aslında mütevazilik, alçak gönüllülük duygusu veriyor. Diğer önemli bir etki alanı olarak göğüs bölgesinde düşük nabızı yükselten bir etkiye sahip. Adını da Hicaz makamı, tabii ki adını Hicaz bölgesinden almıştır. Segah makamı, akşam namazı. Akşam namazlarında o akşam ezanı okunduğunda mesela büyüklerimiz akşam ezanından önce eve gel şeklinde böyle o sıcacık çağrıyı kulaklarımızın duyması için aman akşam ezanı okunmadan eve gel söylemlerini ben çok net hatırlıyorum ve bu bana sıcacık böyle tesiri hala üzerimde. Segah makamında okunuyor akşam ezanları. Segah makamı yüksek nabız, kalp ve ciğer rahatsızlıklarına faydalı görünüyor. Beyin nöronlarına da etkisi vardır ve özellikle psikolojik olarak da mistik duygular oluşturan bir tesiri var. Yatsı namazı için ise Uşak makamında yatsı ezanı eda ediliyor. Özellikle Perşembe günleri kulağınızı açıp dinlemenizi ben çok tavsiye ediyorum. Perşembe günleri yatsı ezanı muhteşem, böyle alıp sizi götüren tesire sahip. Etkisi çok fazla oluyor. Özellikle zaten Perşembe günü de özellik gösteren bir makammış. Kalp, ayak rahatsızlıklarına faydalı bu uşak makamı. Bunun dışında psikolojik olarak da kuvvet ve kahramanlık duyguları tesirinde ve işte derin aşk ve mistik duyguları da ifade eden bir vasıta rolünde uşak makamı. Bu da yatsı ezanı için okunan bu uşak makamı da çok eski makamlardandır ve aslında aşıklar anlamına gelir ve gerçekten o ilahi aşkı muhteşem bir şekilde uyandırıyor uşak makamında okunan o muhteşem ezanımız.
Cuma günlerine denk gelen, tekabül eden Hüseyni makamı ise cenaze namazı için ve cuma selası için okunan bir makam. Sabah ve öğle arasında etkisi daha fazla. Bu nedenle de işte öğleden önce salalar bu makamda okunuyor. Hüseyni makamında. Selam olsun. Güzellik, iyilik, sessizlik, rahatlık veriyor ve ferahlatıcı özelliği vardır ve özellikle de aslında psikolojik olarak da o barış duygusunu ortaya çıkaran bir makam. İç organlara etkili, doğa ile birleştiren, içindeki o gizli, o mistik sebebiyle de kendine güven ve kişiye kararlılık duygusu veren bir makam. Bu da en eski makamlardandır ve Hüseyin'i küçük sevgili demek, Hüseyin ile ilgili anlamına geliyor. Ezan sosyolojik olarak da aslında bizi daha böyle yuvada hissettiren bir çağrı. Günde 5 kere her biri farklı makamlarda farklı tesirler göstererek hepimize uyandırma çağrısı veriyor ve ezanlarımız susmasın niyetini, duasını ediyorum. Muhteşem bir birleştirme, bizi yuvada hissettirme, o sıcaklık duygusunu veren bu ezanları bir de bu makamlar açısından bir kere daha her işittiğinizde ki farklılığı hissedin. Hepinizi çok seviyorum. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Yorum yapanlardan, abone olanlardan, paylaşanlardan Allah razı olsun. Gönüllerinizdeki tüm niyetleri Rabbim cemalinden nasip etsin inşallah. Ve sizi Uşak makamındaki ezanla baş başa bırakıyorum.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah.